Arkadaşlar ben Abdullah yani Larsi. O, ana arkadaşlar ben buraya girdim de birazcık şey oldu. Bir de nereye girdi? O no no. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir de ben buraya girdim, o yüzden böyle de baloncuklar çıktı. Aa, lan oyun kasıyor. Ha, slime'e girelim. Arkadaşlar ben değişik bir karakter yapacağım. Ay hadi hadi hadi. Oo, bas bas bas, bas. Ya of, zaten bütün yere şey yaptık ki öl ya. Reset çek. Oha. Bunun üstünden geçiliyor muydu? Ha, tabii ki de ölmek için geçiliyor. <laughs> Arkadaşlar pardon, biraz öksürüyorum da. Bu ne? Aa, bataklık. Iy, bataklık. Arkadaşlar bir de İngilizce'de bok demek. Bataklık bok demek İngilizce'de. <laughs> Çok komik ya. Arkadaşlar bir de çıkamıyor ya. Oyun kasıyor. Oyun kastığı için çıkamıyorum ki ben buradan. A la a la a lan. Lan oyun daha yüklenmemiş ki. Arkadaşlar burada böyle gelen giden bir şeyler olması lazımdı. Aa arkadaşlar ya. Lan oyun yüklenmemiş. Lan güneş de yok. Arkadaşlar güneşi nasıl göreceğiz? Bakayım. Bu ne lan? Bakayım. Yoğun çalkalayan. Yok ya, ben ondan istemiyorum. Kırık sıvı. Oha, oyun kasıyor. Öfke mi? Lan öfke ne demek arkadaşlar? Yorumlara yazın. Öfkeyi ben bilmiyorum çünkü. Bakayım. O black. O black. Orman sıvısı. İstemiyorum bunu ya. Bu ne lan? Ha. Arkadaşlar bu ne? Bu arkadaşlar ben lan. Oha, ayaklarıma şey oldu. Ana. Ana, ayaklarım biraz şey oldu. Ben en son nereye girmiştim? Şuraya girmiştim herhalde. Evet, şuraya girdim arkadaşlar. Ya dur. Mesaj gönder. Ya arkadaşlar ya. Sohbet ayarına mesaj göndermemi engelliyor. He, tamam. Tamam arkadaşlar, durun arkadaşlar, ben bir şu sohbet ayarlarına atayım, yapayım. Deneyim dili Turkish. Otomatik sohbet çevirisi kapalı açık. Ama şimdi şey yapabilirim değil mi? Bakayım. Ya.
Ya neyse arkadaşlar ya oyunun zaten amacımız şey değil ki ya. Islak beton. Iy, en sevmediğim. En sevmediğim sıvılardan birisi arkadaşlar. Islak beton. Of. Arkadaşlar bunu hiç kimse sevmez ya. Islak beton ne ya? Şimdi taşa dönüşeceğiz. Lan. Ana. Arkadaşlar artık gözümüz kör oldu. Al işte. Aferin. Aferin. Ya arkadaşlar aferin miydi? Ha, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Neyse arkadaşlar. Lan. Ha, sıfırla deyince şey oluyormuş. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi burada parkurlar. Ya arkadaşlar ya bu sayılmaz ya. Bana ne, bana ne, bana ne. Hı, bana ne. Oyun daha yüklenmemiş ki, burada oyunlar olması lazımdı böyle. Arkadaşlar bu arada devamı için... Aa arkadaşlar ben videolarının devamını söylemedim ki. Brawl Stars'ın devamı 10 like olsun çünkü daha ben kanalı yeni açtım. Bir iki gün ne be? Çok, çok eski iki şey. Yani biraz eski. Biraz eski. Arkadaşlar neyse, Brawl Stars'ın devamını istiyorsanız 20 like gelsin arkadaşlar. O hani o sinir bozucu oyun vardı ya, onu da izlemezseniz izleyin, çok eğlenceli ama benim sinirimi bozdu. Siz eğleniyorsunuz, benim sinirimi bozuyor. Neyse arkadaşlar o da güzel bir video oldu. Onu da izlerseniz like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. O sinir bozucu oyunu şey olsun. Kaç like? Yani bayağı bir istiyor çünkü benim sinirimi bozuyor. Aa, yeni arkadaş mı? Ana ben arkadaş edindim ya. Yanlışlıkla öskürürken yanlışlıkla arkadaş edinmişim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi bu ne? Kil. Aa kil ya. Oo anam anam. Hadi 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 arkadaşlar arkadaşlar hadi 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 çık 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 arkadaşlar, çok güzel bir karakter oldu. Çok güzel bir karakter oldu. Çık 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 çık. Lan çıksana. Lan ha tamam. Of arkadaşlar. Kill. Yes. Killim artık. Yay. Bu ne? İzle. İzle istemeyeceğim ya. Bu ne? Bakayım. Bataklık. Ulan iki tane bataklık var. Aa, oyun kasıyor. Ha, slime. Jöleye gireyim. Jöle. Aa, arkadaşlar bu kadar. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Çık çık. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Çık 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 arkadaşlar çık. Çık hadi. Çok güzel bir karakter oluyor. Arkadaşlar çok güzel bir karakter oluyor. Hadi. Hadi olacak. Hadi. Of. Çok güzel bir karakter oldu arkadaşlar. Çok güzel bir Süpermen olacak arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Böyle batmıyoruz ki. Böyle batmıyoruz ki. Arkadaşlar. Of, oyun bug'a sokuldu arkadaşlar. <laughs> Neyse şu slime'a girelim. Of hayır ya, hadi yeter artık. Ya çıktı, böyle yürüyorum ben. Ya yeter artık arkadaşlar ya. Bitti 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 ya. Lan. Lan. Arkadaşlar uçuyorum. Arkadaşlar Bobby abi uçmuyor, biz uçuyoruz lan. Çok komik bir karakter oldu bu arada. Bir de değişik bir karakter oldu da. Ya ben neden yavaş yürüyorum? Arkadaşlar durun. Ben bir kendimi öldürüp geleceğim. Hop şöyle öldür. Daha iyi ya. Arkadaşlar lan ben neden doğduğum anda zıpladım? Bu slime'da. Oha arkadaşlar slime da çok hızlı. Şu aynı kara delik gibi, böyle yapınca hızlı değil. Aynı kara delik gibi içine çekiyor bizi. Aa arkadaşlar zıplamaya basınca sonra da slime'a şey yapınca bataklık yani şey oluyor. Ah. Arkadaşlar yeşil bir karakter yaptım. Hadi. Arkadaşlar çok güzel bir Süpermen oldu ha bu. Çok iyi bir Süpermen olur bu. Yani lan ne Süpermen'i işte. İşte süper kahraman arkadaşlar, telefona taşıyordu ya, neyse.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar yeşil. Bu Hulk oldu, Hulk. Bir de kas yapsaydık tam Hulk olur ha. Bir de donunu şey yapsaydık, mor yapsaydık. Lan donu da mor. Ana bu tam Hulk oldu lan. Ha donu mor değil. Arkadaşlar ben şunu Hulk yapacağım. Hulk. Lan lan çok hızlı lan çok hızlı. Çabuk çabuk bas çabuk bas çabuk bas çabuk bas. Arkadaşlar lan videoyu durduracağız şimdi basmak yerine. Arkadaşlar çok hızlı basmamız gerekiyor. Hadi. Hadi. Ah be gitmedi. Arkadaşlar baloncuk hayır. Düşer ne? Düşer ne? Ha düşmüyor muyuz? Düşmüyor muyuz? Bakayım. Lan ne oluyor? Ha. Şöyle ayarlar. Ha böyle düşmüyormuşuz. Ya keşke düşseydik ya. Ayarlaya bas. Baloncuğu kapat. Düşer evet. Arkadaşlar neden bu kadar öksürüyoruz derseniz ben de bilmiyorum. Çok komik. Arkadaşlar bir de arkadaşlar takipçim yanımdaysa çok iyi olur bence. Arkadaşlar bir de yorumlarınızı okuyorum. Gerçekten okuyorum. O dünya patlatma oyununda birisi Abdullah bence videonu şey yap dedi. Abdullah bence videolarını uzun yap demişti. Arkadaşlar o yüzden yorumlarınızı okuyorum. Yani yalan söylemiyorum valla. Gidip dünya patlatma oyununda yorum yapabilirsiniz. Ya da burada da yorum yapabilirsiniz. Ya ben neden böyle yapıyorum ki? Ufiş. Ana. Ben güneş olmadığı için her şey yok. Ha işte güneş şimdi geldi dur. Ya öldür ya kendini. Şimdi arkadaşlar reset çekeceğim. Karakteri sıfırla. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada 1 milyon abonede yüzümü gösteriyorum. Bir de arkadaşlar şey hani öbür o sinir bozucu videosu vardı ya. O sırada takipçilerim. <laughs> Çok komik. Neyse. Hani o sinir bozucu oyun vardı ya. Onu ben ya dur ya unuttum ne diyeceğimi. Sıfırla. Bir de ben neden hep kendimi öldürüp duruyorum? Bu oyunun amacı kendimizi öldürmek değil ki. Arkadaşlar bir de ben burada lava girmek istiyorum. Lava gir, lava gir, lava gir.
Hadi lava gir, hadi lava gir, hadi hadi lava gir. Bir arkadaşlar liderlik tablosuna bakacağım. Liderlik tablosundan sana. Can 5 ana. Arkadaşlar neden bu sıradayız derseniz çünkü ben oyuna yeni girdim. Yani olursa oyuna yeni girersek olur tabii öyle şeyler. Neyse. Aa burada ay ya bu pembe pembe. Aa şöyle. Aa arkadaşlar ayaklara bakın ne güzel. Pembe ve gri. Bakın bu ne? Lan öfkeye girdim yanlışlıkla ya. Of öfke. Bir de arkadaşlar bu tarla öfke değil ki. Tarla gibi. Iy bok rengi. Arkadaşlar şimdi... Ya arkadaşlar ben neden hep arkadaşlar şimdi diyorum? Konuşmuyorum da arkadaşlar şimdi diyorum yani. Acaba neden? Neden derseniz kaplumbağa neden? Ha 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 ha. Neyse de ya sıfırla işte ya. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz mü? Gördünüz mü? Az önce ben sizin abone olmanız için kendimi öldürdüm. Bu yüzden abone olun. Bakın şu, ben bu göbeği biraz şey gibi yapacağım. Şey gibi. Aynı goril kadar göbek yapacağım. Sonra da abone olmayanları böyle böyle iteceğim arkadaşlar. O yüzden abone olun. Kafayı da büyüteceğim böyle. Büyük bir kafa olacak. Böyle bir izlerim arkadaşlar kafanızla. O yüzden abone olun. Bir de arkadaşlar kaç dakika olmuş? 13 dakika olmuş. Tamam iyi. 13 dakika hak eder. Aa bir de arkadaşlar ben bir şey biliyorum. Oyunda böyle bir şey yazıyordu. Mesela ben burada pislendim. Böyle göbeğime kadar gelsin. Bakayım arkadaşlar göbeğime kadar gelsin. Hı. Elim doldu. Ha arkadaşlar şimdi bas bas bas. Hadi hadi bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Ya bir de böyle basarsak boşuna basıyoruz çünkü oraya da gitmemiz lazım. Böyle zıplarsak geri geliriz. Ha. Arkadaşlar bir de bu yıkanıyor ama oyunda yıkanıyor diyor. Bakın suya doğru yürü temizlemek için karakter. Ya yanlış yazmış. Karakteri temizlemek için suya doğru yürü. Derken ya yıkanamadık. Yaptık. Ya arkadaşlar ya bu oyun bug'lı. <coughs> Bence bu oyunu hacker yapmış. Bir de ben yapmadım. Vallahi ben hacker değilim.
<laughs> Neyse. De neyse de. Elimin şurası neden? Neden slime değil? Bir de ben neden böyle dans ediyorum? Böyle garip garip hareketler yapıyorum sanki bir şey soruyormuş gibi. Çünkü sudayım. Neden olsun? Ya. Aa, arkadaşlar çıkamıyorum. Aa, çıkamıyorum. Allah. Of, karaktere sıfırla ya. Of. Hep böyle mi çıkacağız? Ne diyorum lan ben? 15 dakika olmuş. Ben arkadaşlar bunu 17 dakikada bitireceğim. Söz veriyorum. Abone olun yoksa az önceki söylediğimi unutmayın. Abone olmayanların inşallah bu canavar sizin yanınıza gelsin. Sizin gece yatağınıza gelsin. Amin. Yok ya, daha güçlü bir karakter olsun. Mesela tabii ki de benim popom. <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Neyse ayıp ayıp şeyler yapmayalım. Benim şey arkadaşlar dalga geçmeyeceğim. En güçlü karakter ne biliyor musunuz? 16 dakika olmuş. Arkadaşlar 10 dakika, 17 dakika oluyor. Arkadaşlar görüşürüz. Lan. 17 dakika olacak. Yes. Arkadaşlar biz de 17 dakikada şöyle böyle yapalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.